Ay dur, telefonum düştü. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok güzel bir <laughs> video yapıyorum ama telefonum düştü ya. Neyse. Bugün bir tane video çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen anlatıyorum. Ben size 1 mi 2 mi 3 mü diye mesajdan soruyorum. Şu an oyuna çevrim içi olan arkadaşlarımdan kimse bilmiyor. Soruyorum. Siz seçiyorsunuz. Mesela diyelim ben 1'e bir tane hediye diyorum. 2'ye tebrik diyorum. 3'e de başka bir şey diyorum. Hangisini seçiyorsanız onu yapacağım. Şimdi durumuma yazıyorum. Videodayım. Öyle yazayım. Ya da şey mi yapalım? Ben buradan birilerini seçeyim. Şimdi arkadaşlar söylüyorum. Neyi derse yapmak zorundayım. Şimdi burada Rose 1, 2, 3, 4, 5 diye bir arkadaşımız var. Çevrim içi. Ona 1 mi 2 mi 3 mü diye soracağız. 1 tebrik olacak. Hemen ben onu bir dakika not alayım. Ben salak olduğum için unutuyorum. <laughs> İroni yapıyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar, söylüyorum. 1 derse tebrik, 2 derse hediye, 3 derse 2 tane imza vereceğiz. Selam. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Videodayım bu arada diyeyim. Ona göre sana bir... Evet. Cevap versin, ben geleyim. Arkadaşlar şu an hı dedi, 2 dedi. Tamam. Tebrik edelim. İstek listenden bir şey alıyorum diyeyim. Alıyoru yazdım ama neyse. İstek listesi varsa tabii, yoksa hediye vereceğiz. 2 dedi arkadaşlar. Ben size dedim. İstek listesi boş. Neden boş? Neyse hediye verelim. Olsun. Her şey diyeyim. Bu arada 1 deseydin tebrik, 3 deseydin 2 imza verecektim. Neyse bir tane rastgele hediye verelim hadi. Ne vereyim? Uf, MSP kasma da bir gün ya. Bir gün kasma yani ya. Hadi ne vereyim? Bunu vereyim. Bence güzel. Geçen gün aldım ama sen giy. Yani güle güle kullan. <laughs> Aynen. Hadi devam edelim. Tamam arkadaşlar, şimdi ne vereceğimi seçtim. Bir derse 2 tane tebrik, 2 derse 3 tane hediye, 3 derse de 3 tebrik veriyorum. Şimdi şuradan sayayım. O, piti piti, karamela sepet. Yalnız bu arkadaşımız VIP değilmiş. 9 level. Bunu yapalım.
Kosa Gang. Selam, videodayım. 1 mi? 2 mi? 3 mü? Ona göre sana hediye bir şeyler vereceğim. Bu arada videodayım diyeyim gene. Aynen böyle diyelim. <laughs> Ya kanka ya gene hediye veriyor ya. Uf. Kayıtta hediye açıyoruz bakalım. <laughs> Oha. Çok iyi. Arkadaşlar çok çok güzel. Kullanacağım. <laughs> Cevap vermiyor. Cevap versin ben geleyim. Arkadaşlar vallahi yazdım, cevap vermedi. O yüzden ben başka birine geçiyorum. Şimdi bunlar çok çok güzel bir ödül olacak. Şimdi hemen size söylüyorum. Evet arkadaşlar söylüyorum. Bir derse benden bir adet drip cap alıyor. Woo! İki derse iki tane tebrik alıyor. Bak gene çok güzel. 3 derse de 5 tane imza alıyor. Bence çok güzel. Şimdi şuradan arkadaşlar kısmına girip çevrim içi VIP olmayan birini seçmek istiyorum. Çünkü drip cap hani herkes şey olmuyor. Bu çevrim içi olanlar mı? Hayır. 9'u çevrim içi, çevrim içi olanları göster. Yani kaç tane VIP olmayan var? Bir tane mi? Sen Nidanur Beyza'ya arkadaşlar yazalım. İnşallah cevap verirsin, yoksa drip cap kaçıracaksın. Ben cevap vermeni istiyorum. Şimdi hemen ben yazıp geleyim. Evet arkadaşlar böyle yazdım. Ya umarım cevap verirsin. Hani ben çok istiyorum. Çok istiyorum. Cevap ver ya. Arkadaşlar herkes AFK galiba, anlamıyorum. Neyse. Neyse bir tane Melek diye bir arkadaşımız girmiş oyuna. Bu da VIP değil. Ona yazalım. Bu şartlara göre bir de ona yazalım arkadaşlar. Bakalım. Umarım cevap verir. Cevap vermediğiniz zaman kaybediyorsunuz maalesef. Şimdi ben hemen yazıp geleyim. Yazdım ama galiba şansıma kimse çevrim içi değil. Hani AFK bırakmayın şu oyunu ya arkadaşlar. Neyse ben biraz hani bekleyeyim. Cevap verirse hani şey yaparız. Çünkü 3 kişi arada da cevap vermezse yuh yani. Gene cevap alamadık. Bu sefer VIP bir arkadaşımıza yazacağım. Çünkü şu an çevrim içi VIP olmayan kalmadı. Çünkü herkese yazdım da arkadaşlar. Yani moralimi bozuyorsunuz. Neden cevap vermiyorsunuz ki yani? <laughs> Arkadaşlar bir dedi.
Benden drip cap kazandın. Hemen arkadaşlar bir tane drip cap alalım ve verelim. Of, sonunda sonunda bana biraz geliyor arkadaşlar ama olsun. <laughs> İnsanları mutlu etmeye değer. Değer. <laughs> Oha yazdı. <laughs> Hadi. Ben hemen drip cap'i bulayım geleyim arkadaşlar. Diyeceğim, drip'e zam mı gelmiş, ben mi şey oldum? Ne renk olsun? Bence bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Şunu da şöyle beyaz yapsak ama biraz belirgin olsun. Böyle yaptım. Şimdi bu drip cap'i alıyorum arkadaşlar. Aldık. Bunu hemen çıkarıp vereceğim arkadaşımıza. Güle güle kullansın. Cevap verirseniz böyle şeyleri kaybetmezsiniz arkadaşlar yani. Evet, şöyle çıkardım, veriyorum. Ya arkadaşlar ben normalde aslında VIP olmayanları da vermek istiyordum. Ha, başka neler vardı? 2 tebrik ve 5 imza vardı. Vardı. Verdi yazdım ama neyse. Şöyle verelim drip cap'ini. Ay, güle güle kullan. Çok mutlu oluyorum böyle yapınca. <laughs> Bunun böyle birinci bölümü bu. İkinci bölümlerini falan da çekebilirim isterseniz. Şöyle vereyim. Güle güle kullan. <laughs> Şöyle gülücük de koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar birine daha deneyelim. İnşallah olur. Bugün drip cap bana biraz... <laughs> Yalnız şey arkadaşlar hala cevap vermedi. Yani. <laughs> Yani. Arkadaşlar bu Havanur arkadaşımız bana özelden selam tebrik verir misin yazmış. Ben de onu soruyorum. Selam bir mi? Buraları geçeyim çünkü dakikadan gidiyor. Bu arada arkadaşlar bunda 1 derse 2 tebrik, 2 derse 3 hediye, 3 derse 3 tebrik veriyoruz. Şöyle gönderelim bakalım. Umarım cevap verirsin. Yani. <laughs> Yine arkadaşlar şu an çevrimiçi olanlardan maalesef yazmadığım kalmadı. Ben gene de hepinize vermek istiyordum ama 2 kişiye verebildim. Bayağı bir kişiye verecektim. Hani cevap vermiyorsunuz maalesef. Bundan sonra inşallah verirsiniz. Ben de inşallah size bir şeyler veririm. Bundan sonraki bölümlerde sizlere çok daha güzel şeyler vermeyi planlıyorum. Bu video şimdilik böyle oldu ama bunun ikinci bölümü ne zaman gelsin? 15 like'da bu şeyin ikinci bölümünü atacağım. Ne zaman atarım bilmiyorum ama gelsin de atarız yani. Geldi de atması kaldı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.